Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda matematikyurdu.com sitesindeki 8. sınıf testlerinden kareköklü ifadelerle ilgili olan test 9'un çözümünü yapacağız. Birinci soru kök 5 çarpı kök 3 çarpı kök 2 işleminin sonucu kaçtır? Kareköklü sayılarla çarpma yaparken aynı kök içinde çarpıyoruz bu sayıları. 5 çarpı 3 çarpı 2'yi aynı kök içinde yazdık. 5 kere 3 15. 15 ile de 2'yi çarptığımızda kök 30'a eşit, yani A şıkkı. İkinci soru 1 bölü kök 5 sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Paydadaki kök 5'ten kurtulabilmek için bu sayımızı kök 5 ile genişletelim. 1 çarpı kök 5 bölü kök 5 çarpı kök 5. 1 çarpı kök 5 kök 5'e eşit. Kök 5 çarpı kök 5, 5 ile 5 çarptığımızda kök içinde 25'e eşit. Kök içinde 25'te kök dışına 5 olarak çıkacağından dolayı bu sayımız kök 5 bölü 5'e eşit, yani D şıkkı. Üçüncü soru 3 kök 6 çarpı kök 2 eşittir a kök 3 olduğuna göre a tam sayısı kaçtır? Burada öncelikle çarpma işlemimizi yapalım. 3 kök 6 çarpı kök 2. 6 ile 2'yi aynı kök içinde çarptığımızda 3 kök 6 çarpı 2'den 3 kök 12'ye eşit. Tabi burada 3 kök 12 a kök 3'e eşitmiş. Eşitliği sağlayabilmemiz için kök içlerinin aynı olması lazım. 12'de kök dışına çıkabilecek sayıları bulmamız lazım. 12 4 çarpı 3 diye yazdığımızda 4'ü kök dışına 2 olarak alırız. 3'ün yanına çarpı 2 olarak gelir 4. Kök içinde de 3 kalır. Şöyle 3 ile de 2'yi çarptığımızda 6 kök 3'e eşit olur. 6 kök 3 eşittir a kök 3. Buradan kök içleri eşit olduğuna göre kökün önündeki sayıların da eşit olması gerekir. Yani a 6'ya eşittir. Cevabımız 6. Dördüncü soruda kök 40 sayısını aşağıdakilerden hangisiyle çarparsak sonuç bir tam sayı olur diye soruyor. Kök 40'ı 4 çarpı 10 diye yazarsak eğer, çünkü 4 kök dışına 2 olarak çıkar ve 2 kök 10 olarak buluruz. 2 kök 10 sayısını bir sayıyla çarptığımızda tam sayı olabilmesi için kök içindeki 10'un kök dışına çıkması lazım. Kök içindeki 10'un da kök dışına çıkabilmesi için yine kök içinde 10 olan bir sayıyla çarpmamız gerekir. O yüzden C şıkkındaki kök 10 ile çarparsak eğer bu sayıyı 10 kök dışına çıkacağı için sonuç bir tam sayı olur. Beşinci soru, alanı 240 metrekare olan bir bahçenin çevre uzunluğu kaçtır diye sormuş. Tabii biz burada kare bir bahçe olarak alıyoruz bunu. Soruda belirtmemiş ama o şekilde olması gerekir. Alan 240 olduğuna göre kenar uzunluğu 240'ın kareköküne, yani kök içinde 240'a eşittir bir kenar uzunluğu. 240'ı da şu şekilde asal çarpanlarına ayırırsak 2'ye böldük 120, 2'ye böldük 60, 2'ye böldük 30, 2'ye böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1 şeklinde burada 2 tane 2, 2 tane 2 şeklinde ikileri gruplandırdığımızda kök içinde 240 eşittir 2 çarpı 2 ve kök içinde de tek olarak kalanlar 3 çarpı 5'e eşit olur. Bu da 2 kere 2 4, 3 çarpı 5 15, 4 kök 15'e eşit bir kenar uzunluğu bu bahçenin. Çevresini sorduğu için de 4 tane kenar olacağı için 4 ile 4 kök 15'i çarpıyoruz. Pardon, 16 yazdım. 15'i çarpıyoruz. 4 kere 4 de 16 kök 15 olur. Bu bahçenin çevre uzunluğu. Cevabımız B şıkkı. Altıncı soru. Aşağıdaki işlemlerin hangisinin sonucu kök 48 değildir? Baktığımızda kök 16 kök 3, 16 ile 3 çarptığımızda 48 yapar. Bu kök 48'e eşittir. Bunu hemen söyleyebiliriz. Bakalım A şıkkına 2 kök 6 çarpı kök 2. Kök içindeki sayıları kendi arasında çarptığımızda 6 ile 2'yi çarptığımızda 12. 2'yi kök içine aldığımızda 12'nin yanına 2 kök içine 4 olarak girer. 4 çarpı 12'den kök 48'e eşit olur.
Bu ifade de kök 48'e eşit. Bakalım B şıkkına 2 kök 2 çarpı kök 12. 2 kök 2 çarpı kök 12. Kök içindeki sayıları yine kendi arasında çarpıyoruz. 12 ile 2'yi çarptığımızda 24 olur. 2 kök 24. 2'yi kök içine 4 olarak alıyorduk. 4 çarpı 24. 4 ile de 24'ü çarptığımızda 96 eder. Kök içinde 96'ya eşit. Demek ki B şıkkındaki çarpma işlemi sonucu kök 48 değilmiş. Cevabımız B şıkkı. 7. soru 3 kök 6 çarpı kök eksi kök içinde 24 işleminin sonucu kaçtır? Kök içinde 24'ü öncelikle 24 4 çarpı 6'ya eşit olduğu için 4 de dışarıya 2 olarak çıkacağından dolayı 2 kök 6'ya eşit olur. Yani 3 kök 6 ile eksi 2 kök 6'yı çarpıyoruz. Kök önündeki sayılar 3 ile eksi 2'yi kök önünde çarpalım. Kök içinde de 6 ile 6'yı çarparsak eğer 3 çarpı eksi 2 eksi 6 kök 36. Kök 36 da 6'ya eşittir. Kök dışında 6 olarak çıkar. 6 ile 6'yı çarptığımızda 36 ama önümüzde eksi olduğu için cevabımız eksi 36'dır. 8. soru 1 bölü kök 2 çarpı 3 bölü kök 3 işleminin sonucu kaçtır? Çarpalım 1 bölü kök 2 ile 3 bölü kök 3'ü paylar kendi arasında, paydalar kendi arasında olacak şekilde çarpalım. 1 çarpı 3 3, kök içinde 2 ile 3'ü çarparsak 6, 3 bölü kök 6 olur. Baktığımızda şıklarda bu yok. Paydadaki köklü ifadeden kurtulabilmek için o köklü ifadeyle genişletmemiz gerekir. Yani 3 bölü kök 6'yı kök 6 ile genişletiyoruz. 3 çarpı kök 6 3 kök 6 bölü kök 6 ile de kök 6'yı çarptığımızda 6'ya eşit olur. 3 ve 6'yı sadeleştirebiliriz. 3'e böldük 1, 6'yı 3'e böldük 2. Kök 6 bölü 2'ye eşit olur. Yani cevabımız C şıkkı. 9. soru. Kısa kenarı 1 bölü kök 12 cm, uzun kenarı 4 cm olan dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Dikdörtgenin alanını bulabilmek için kısa kenarla uzun kenarı çarpmamız gerekiyor. 1 bölü kök 12 ile Uzun kenar 4'ü çarpıyoruz. 4'ün altına gizli biri koyabiliriz. 1 çarpı 4 4. Kök 12 çarpı 1 kök 12. 4 bölü kök 12. Tabi şıklarda böyle bir şey göremedik. Paydadaki kök 12'den kurtulmak için kök 12 ile genişletiyoruz. 4 çarpı kök 12 hem payı hem de paydayı kök 12 ile çarpıyoruz. Kök 12 çarpı kök 12. 4 kök 12 bölü kök 12 ile kök 12'yi çarptığımızda 12 olur. 4 ve 12'yi sadeleştirebiliriz. 4'ü 4'e böldük. 1, 12'yi 4'e böldük. 3. Üst tarafta kök 12 kaldı. Alt tarafta da 3 kaldı. Bu dikdörtgenin alanı kök 12 bölü 3'e eşitmiş. Cevabımız A şıkkı. 10. soru. Kök 20 çarpı kök 15 işleminin sonucu kaçtır? 20 ile 15 aynı kök içinde çarpıyoruz. Kök içinde 20 çarpı 15. 20 ile 15 çarptığımızda da 300 eder. Kök 300'e eşit. Kök 300'ü tabii kök dışına çıkan kısmı olacak. 300'ü 100 çarpı 3 olarak yazarsak eğer 100 kök dışına 10 olarak çıkar. Kök içinde de 3 kalır. 10 kök 3'e eşit, yani cevabımız D şıkkı. 11. soru. Kök içinde 7 çarpı x eşittir kök içinde 126 olduğuna göre x kaçtır? Öncelikle 126'yı asal çarpanlarına ayıralım. 126 2'ye böldük 63, 63'ü 3'e böldük 21, 21'i 3'e böldük 7, 7'yi de 7'ye böldük 1. Buradan 2 tane 3 var. Bunu kök dışına yazdık. Kalan 2 ve 7'yi de kök içine çarpım şeklinde yazdığımızda 2 çarpı 7'den 3 kök 14'e eşit kök 126 ifadesi. Yani şöyle yazalım. Kök içinde 7 çarpı x eşittir 3 kök 14. Şimdi buradan x ile kök 7'yi çarptığımızda 3 kök 14'ü elde etmemiz gerekiyor. Daha anlaşılır olsun diye şöyle yazabiliriz. Kök 7 çarpı x eşittir 3. Kök 14'ü kök 7 çarpı kök 2 diye yazarsak eğer 14 7 çarpı 2'ye eşitti. Burada da zaten belirtmiştik. Burada Kök 7 çarpı kök 2 diye yazdığımızda kök 7 kök 7 bunlar birbirine eşit olduğuna göre kalanlar da birbirine eşit olmalı. Yani x eşittir. Burada 3 ve kök 2 kaldı. X sayısı 3 kök 2'ye eşittir. Cevaba da baktığımızda B şıkkı olduğunu görüyoruz. 12. soru A eşittir kök 5 ve B eşittir kök 10 olduğuna göre A küp çarpı B kare ifadesinin eşiti kaçtır? A yerine kök 5, B yerine kök 10 yazacağız. A küp çarpı B kare ifadesinde A yerine kök 5 yazıyoruz. Kök 5'in küpü çarpı B yerine de kök 10 yazıyoruz. Kök 10'un karesi. Şöyle yaparsak kök 5'in küpü yani 3 tane kök 5'i çarpıyoruz. Çarpı kök 10'un karesi 2 tane kök 10'u çarpıyoruz. Buradan kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5'e eşit. Kök 10 ile kök 10'un çarpımı 10'a eşit olur. Ve kök 5 kalır. Yani 5 çarpı 10 çarpı kök 5. O da 5 çarpı 10'u çarptığımızda 50 kök 5'e eşit olur. Cevaba da baktığımızda C şıkkı olur.